Ben ne kadar çirkin eller öptüm Boğaç ya.
Sen hayatın boyunca bu anı mı bekliyordun ya?
Ben hayat... Sen bu cümleyi kuruyor olsan ben seni doktora götürürüm.
Cüce müce dinlemem, çakarım bir tane.
Şu an panik yapmak için çok doğru bir zaman.
Gerçekten mi? Ama çok ayıp ya.
<laughs> O kadar sefilsiniz ki falan dedim.
Tadına mı bakıyordun? Toprak mı yedin? Geliyor.
Ben çok mu iyiyim bu oyunda?
Açmak ister misin programı?
Mer Aa. Merhabalar Paribu Cineverse'e. Hoş geldiniz. Açlık. Kaçıncı dakikada uyuyoruz? Sen, biz ikimiz.
Aşırı Rahat'ın yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz.
Aşırı rahatım.
Ben sana bir oyun oynatmak istiyorum hazırsan.
Buyurun.
Sevgili arkadaşlar biraz sinirlenebilir bu oyunu oynarken ama bakalım senin performansına da bağlı ama.
Hayırdır inşallah.
Bu bir Yüzüklerin Efendisi repliği mi yoksa benim uydurduğum bir cümle mi oyunuyla başlıyoruz.
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Geliyor. Size ağlamayın demeyeceğim. Çünkü her gözyaşı şerden akmaz.
Şer neymiş? Kötülük mü?
Hı hı. Sence doğru mu bu?
Of, bu aşırı Devlet Bahçeli ya.
<laughs> Ah keşke böyle oynasaydık.
İnanılmaz Devlet Bahçeli.
Bir siyasi repliğimdi.
Bunu, bunu şeye yollayalım M H P'ye.
Bilmiyoruz artık. Ben de uydurmuş olabilirim.
Bayağı üstüne şey, Yüzüklerin Efendisi ise Allah M H P bütün parasını falan versin, teliflerini alsın bu sözlerin. Bir daha size ağlamayın demeyeceğim çünkü her gözyaşı şerden gelmez.
Evet. Çok iyi.
Yani sen bu cümleyi kuruyor olsan ben seni doktora götürürüm, anladın mı?
Kurarım.
Hocam bu bir şey oldu.
Tahminin ne?
E, Yüzüklerin Efendisi Boğaç. Kim?
Doğru, bir puan aldın.
Gandalf Bey mi?
Evet sanırım o. Hatırlamıyorum bu arada. O zaman geliyor diğeri.
Bu çok basit ama böyle şer hiç kullanmadın ki sen şer.
Ya ben bunları da sonuçta Yüzüklerin Efendisi'nde olabilecek cümleler...
Hayatında senin şer dediğin şerbet demişsindir mesela ama şer,
Diyabetik bahis.
şerbetli tatlı. Ne? Bahis mi?
Diyabetik bahis şeklinde bir soğuk savaş şakası diyelim ve evet geliyor ikinci sorun.
Ne?
Ateşler içinde dövüldü, kanla beslendi ve şimdi sadece senin tarafından tutulabilir.
Kesin Sauron falan var orada. Ondan bahsediyor. Yüzüklerin Efendisi Erkan.
Değil, ben uydurdum.
Oyun bu değildi. Yalancı köpek.
Oyun bu.
Hayır bu değildi.
Uydurdum.
Uydurmak değil. Sen...
Erkan senin tarafından tutulabilir diye bir şey de, diyebilir mi yani?
Evet diyebilir.
Tutmak ne? Yüzük takılan bir şey bu arada.
Yüzük değil. Sauron'u tutmak.
Kılıç falan diyor. Sauron ne? Ne demek Sauron tutmak? Yok öyle bir tutma.
Ha.
Gel kardeşim ben sen...
<laughs>
<laughs> Bizim yanımızdakiler düşmez diye Sauron'u tutuyor böyle. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Ben oyunu böylesem senin daha önce dediğin bir laf mı yoksa Yüzüklerin Efendisi?
Hayır. Uydurduğum laflar bunlar.
Ha, uydurma sayılıyorsa tamam. Ben de diyorum çok basit çünkü.
Sayılıyor tabii. Evet şimdi üçüncü geliyor. Cüce müce dinlemem, çakarım bir tane.
Taş fırın erkeği Haluk.
Cüce var mı? Var tabii. Cüce müce dinlemem. Çakarım bir tane. Yüzüklerin Efendisi'dir bu. Çaktırım bu şey şeyli soru.
Hayır Erkan, yok tabii ki. Böyle bir replik olabilir mi ya Yüzüklerin Efendisi'nde?
Olabilir. <chuckles> Ol, ol,
Bir İngilizcesi ne bu arada? Cüce müce dinlememin.
Mıcıt mıcıt.
<laughs>
<chuckles> Mıcıt fıcıt.
Ya böyle bir replik olabilir mi ya?
Olabilir tabii ki ya.
Cüce müce dinlemem, çakarım bir tane diye replik olsa ya. Çok komikmiş ya, keşke olsa. Yok. Hala bir puandasın.
Ben ben izlerken bütün o Frodo'lara hep bunları söyledim.
<laughs> Çok iyi ya. Hiç beklemiyordum bunu doğru diyeceğini. Okey, geliyor. Karanlık zamanlar yaklaşıyor. Sadakatimiz test edilecek. Dostlarımız en büyük düşmanımız olabilir.
Ya bak gene Devlet Bahçeli bu aç ya.
<laughs>
<chuckles>
Ee, şey Elrond e, geliyor akla Devlet Bahçeli deyince. Evet, sen buyur.
Karanlık zamanlar yaklaşıyor. Sadakatimizi.
Sadakatimiz test edilecek. Dostlarımız en büyük düşmanımız olabilir. Ben niye peki doğru, tebrik ediyorum, iki puan oldun.
Bu yüzde yüz Yüzüklerin Efendisi.
Ben niye peki e, navigasyon şeyi gibi söyledim?
Puan, puan mı sanıyoruz?
Sadakatimiz istikametini. Ben umut dolu sözler söyledim ama sadece umut dolu. Umut zafer demek değildir.
Gene Devlet Bahçeli gibi
Gibi değil mi? Evet, yani müthiş laflar söylüyormuş kendisi.
e, ya metin yazarları çok iyi ya da kendi de bir şeyler belki kreatif anlamda katıyordur.
Çok iyi. Var var tabii, var var. Katıyordur evet. Bir revize veriyordur.
Bence. <chuckles>
<laughs> Ne diyorsun? Bir daha söyleyeyim mi?
Evet.
Ben umut dolu sözler söyledim ama sadece umut dolu. Umut zafer demek değildir.
Değil.
Maalesef doğruydu.
Vallahi kim diyor?
Evet, hatırlamıyorum.
Hmm.
Son geliyor.
Hı hı.
İki puanım var şu anda. Ork bile olsa ölmeyi hak etmiyor.
Gene Devlet Bahçeli.
Yok artık ya.
<laughs> Yani o ork demiyor, yerine başka bir şey koyuyor ama
<laughs> Ork da demez yani. <laughs> Gerizekalı.
değil Yüzüklerin Efendisi.
Değil, evet, ben uydurmuştum. Tebrik ediyorum seni. üç puan aldım. Seni tebrik ediyorum.
Sıra bende.
Evet, şimdi sen bana soracaksın.
Sen Yüzüklerin Efendisi yaptın. Ben de Toy Story. Ama benim oyunum farklı.
Hiç hatırlamıyorum ki.
Uydurulmuş değil. Benim daha önce söylediğim bir söz mü? Yoksa Toy Story repliği mi?
Çok güzel.
Yani buradaki üç şeyi ben daha önce söyledim, kullandım gerçek hayatımda.
Okey. Tamam. Zaten onları daha iyi hatırlarım bence.
Evet. Sen üzgün, garip bir adamsın ve sana acıyorum. Elveda.
Sen söyledin.
Emin misin?
Evet.
Toy Story'ydi bu aç.
Evet, bana elveda demedin tabii de.
Asla böyle bir üzgün, garip bir adamsın ne sana ne zaman demişim?
<laughs> Tamam.
Şu an panik yapmak için çok doğru bir zaman.
Sen söyledin.
Ben söylemedim bu aç.
Gerçekten mi? Ama çok ayıp ya.
<laughs>
Sen çok panik yapmak için bir sürü zaman seçen bir insansın. Eyvah, çok kötü başladık ya.
Evet. O kadar sefilsiniz ki size acıyorum.
Toy Story.
Yanlış, ben söyledim.
<laughs> İğrenç bir insansın sen.
İğrenç bir insan değilim. Ordu'daydık kuzenim Duygu'yla. Bir tane adam bizi aradı, kötü şeyler söylüyordu. Ben de o zaman on yaşında falanım. Şöyle o kadar o kadar sefilsiniz ki falan dedim.
Helal olsun sana ya. on yaşında dedim bunu. Ne kadar edebi bir laf on yaş için.
Evet. Sefil lafını nereden duydum acaba?
Sefillerden mi acaba? Onu mu okutuyorlardı?
Bilmiyorum ki. Ya sefilleri kim bana niye okutsun ya?
Doğru, on yaşında okunmaz tabii. Tebrik ediyorum ya.
Ee, şu an sıfır, evet.
üçte sıfır gidiyorum ya. Sen üç puan aldın değil mi?
Evet.
Full atmam lazım. Evet.
Sanırım şu an ölüyoruz.
Toy Story.
Değil Boğaç. Ben. Uçakta türbülans sırasında.
<laughs> Sanırım çok komik ya. Of.
Geliyor herhalde bu son.
Sanırım şu an ölüyoruz. Evet efendim.
Okey.
Tüh. Kazandın ama evet bakalım.
Kesin mi?
sıfır puanla mı bitireceğim?
Son ikideyiz.
Evet.
Bu doktor beni öldürmeye çalışıyor.
Bu sen ya.
Evet, bravo.
Evet, tamam. Tebrik ederim kendimi.
En azından.
Doktor var mıydı Toy Story'da? Yoktu yani.
Diğer sorum geliyor. Bu adamın hiç medical school'a gittiğini sanmıyorum dediğim anda zaten <laughs>
Ee, <laughs>
medikal okulu çeviremedi.
tebrik ediyorum ben seni.
<laughs>
En azından iki puan aldım diye düşünüyorum. Ama sen kazandın.
Almadın sayılmaz, evet.
Sen kazandın. Ama bu çok zor. Ya ben gene...
Sana dedim ya, yani Toy Story direkt ben yazmışım gibi.
Evet ya bu arada cüce müce dinlemem, çakarım bir taneyi filmde geçen bir replik sanmana rağmen nasıl üç puan aldın?
Erkan, filmde geçen bir film I don't care if you're a midget or not, I will put you down.
İnanamıyorum. I will smack you.
Evet falan yani.
Ya o çağda böyle bir şey olabilir mi? Kılıç falan var ya.
Ya iyi de gene de elinin tersi var yani.
Midget da denmiyor ki o dönem yani.
Neyse.
Onların başka ismi var.
Small person. Dwarf.
Dwarf. Evet, bir tane de bonus oyun. Ee, bunu sen kazandın ama bonus oyun oynatmak istiyorum sana.
Evet. Ne?
Burada izleyicilerimiz de kendileri tahmin edebilirler izledilerse.
Bunu bilmiyorum, benim haberim yok şu anda.
Bu bir Alizade sözü mü yoksa Anora'da geçen bir film repliği mi?
Ha. Evet.
Oyununu oynuyoruz. Hazır mısın?
Evet.
Masayı her şeyi koymaya hazır mısın?
Alizade'dir canım bu.
Doğru.
Ne kontekste dedi acaba? Çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum. Dinlemek lazım tabii. Evet, geliyor. Dolapta süt gördün mü?
Dolapta süt gördüm mü? Daha yeni izledik bu Anora. Did you see it?
Evet.
Milk in the... Evet, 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 evet.
Ee, tebrik ederim seni. Daha yeni izlediğimiz için biraz tabii avantajlısın burada ama olsun. Bu da Alizade'nin söyleyebileceği bir repliğe benziyor.
Ama o sütü o anlamda kullanmaz bence.
Evet, o yüzden dedim. Beni Rus sandı dedim ciğerim.
Ciğerim. Sen mi ciğerim olarak? Ha, onu söylersem anlaşılır ha.
Bilemezsin.
Ciğerim. Beni Rus sandı dedim ciğerim. Alizade'yi Rus sanabilirler mi? Azeri gerçi sanabilirler. Alizade.
Doğru, tebrik ederim ama Anora'da da geçebilecek bir cümle değil mi?
Değil çünkü Anora'yı Rus sanamazlar. Rus zaten.
Rus değil ki Anora.
A, a, Rus kökenli, babaannesi Rus.
Öyle mi?
E Rusçayı nasıl biliyor sanıyorsun?
Ha doğru, doğru söylemişti. Evet, evet, evet. Instagram'ım yok, ben bir yetişkinim.
Anora canım. Çok güzel bir sahneydi o çünkü.
Evet, güzel sahneydi gerçekten ya. Çok komikti. Geliyor.
Ben çok mu iyiyim bu oyunda?
Ya Erkan yeni izledin ya filmi.
Sen... <laughs>
Para yoksa A T M'ye gidelim.
Anora.
Evet ama Alizade de olabilir değil mi?
Ne kadar ayıp bir şey ya.
Hayır ne var ya, replik olarak diyorum salak. Aa ne biçim konuşuyorsun?
Alizade kendine eskort mu diyor?
Hayır Erkan, sonuçta bu konularla ilgili bunları eleştiren şarkılar da yapıyor. Saçmalama, ne biçim bir şey ifade etti. Öyle bir şey söylemedik.
Çok ayıp, seni yakıştıramadım.
Deli misin nesin? Geliyor. Annem biliyor mu beni?
Anora.
Değil.
Hayır, Anora'da da bili diyor.
Alizade'ydi. Nerede, kimi diyor?
Ee, evlendiği adama, çocuğa diyor. Biliyor mu annem bizi diye.
Aa harbi diyor lan.
Evet.
Aa evet, ikisinde de geçiyor. Annem biliyor mu beni diye de bir repliği var ama Alizade'nin. Yani tam öyle demiyor Anora'da bu arada.
Diyor ya.
Neyse gene de tebrik ediyorum seni. Biliyor mu bizi diyordur o Max.
Ya bu mu yani şey?
Bu evet. Bu da bonus oyunumuzdu. Ee, güzel oyun.
Güzel oyunmuş ha.
Daha fazla e, oynamamızı isterseniz film önerileriyle de bekliyoruz.
Film mi, rapçi mi? Bir sonrakinde de şey, başka bir film.
Devlet Bahçeli mi e, işte şey mi?
Yüzüklerin Efendisi. Aşırı, aşırı yani bak sana hiç, hiç şakasız söylüyorum Boğaç.
Matrix mi falan.
Gerçekten M H P danışmanları izlesinler.
Yüzüklerin Efendisi değil mi?
Direkt quote alırlar.
Zaten bir sürü filmden şey yapıyorlardır bence. Çok yani ya da kitaptan falan yapıyorlar gibi yani bunlar hep edebi laflar.
Filmden. Ha.
Önemli laflar.
Bilemem.
Evet, daha fazla görmek isterseniz yorumlara bekliyoruz.
Bayrama mutlaka bir noktasından yakınlaşmış ya da içinde bulunacağız. O zaman sana Ramazan bayramı ile ilgili bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Amerikalıların falan Halloween'de şeker toplama şeyi var ya.
Hı hı.
Bizde de vardı o. Hiç yaptın mı?
Nasıl bizde de var mı?
Komşulara gidip şeker bayramında.
Ha, doğru diyorsun. Bizde de vardı ne demek ya? Kork şu an <laughs> kafamı karıştırdı.
Vardı. Biz yaptık. Ben yaptım onu.
Hala var ya. Tamam biliyorum, komşulara gidip şey yapıp evet.
Hala bu arada olmasın. Yap, buna izin vermeyin. Bence benim çocukluğumda da benim annemler bir şey izin vermişler.
Ha, başka evin kapısını tıklama diyorsun.
Erkan karşı apartmanın mahalle falan değil ya.
Eskiden mahallede herkes birbirini tanırdı.
Apart, karşı apartmanda bayağı yedi katlı sekiz katlı ve her kapıya gidip şeker istiyor iki tane küçük kız çocuğu.
Anladım. Evet.
Bu olacak bir şey mi? Biz vallahi iyi gelmişiz.
Biz hiç yapmadık ya bunu. Hiç vallahi kutla, kutlamadık da. Peki şeker dediğin bildiğin şeker veren çıkıyor muydu?
Bayram şekeri tabii ki çıkıyordu ve evet ve e, bir kere yaptık, bir sene yaptık ve çok kötü şekerler geldi.
Ne yapıyordun? Torbayla mı topluyordunuz? Ne gibi mesela?
Ve eskiden susamlı şeker vardı böyle. E, vardı yaşlı yaşlı evi şekeri.
Susamlı şeker ne ya?
E, hep onlardan geldi falan.
Akide şekeri demiyorsun.
Hayır ya, akideyle ne alakası var? Kahverengi ve susamlı böyle kare bir şeker.
Bak biliyor.
Kahverengi susamlı kare bir şeker. Susamlı şeker hiç.
Çok, ımm, yani seveni bak şu anda yesem belki hoşuma gidebilir ama bir hiç çocukluk değil.
Pekmez.
Yani
Pekmezlidir o. Susamlı anca pekmez olur.
Bilmiyorum Boğaç, şimdi onu mu hatırlayayım yani?
Özür dilerim bir anda pekmez diye bağırdığım için izleyicilerimiz.
Bilmiyorum. Eee, ona şimdi bak direkt
Peki favori şekerin ne? Ne aroması yani? Ben mesela akide şekerini severdim.
Ço- çocukken mi? O! Çocukken karamelli vardı. Karamelli ve sütlü şeker.
Hmm.
Bir tane beyaz vardı. Eee, şey, yumuşak bir şekerdi o.
Çocuk çocukların şeker yemesi neden?
Beyaz. Çocuklar ve yaşlılar çok seviyor belli bir yaştan sonra.
<laughs>
Orta yaşta şey yapılıyor arada, o birazcık daha şey, norm
Arada evet. Halbuki en çok orta yaşta tüketilmesi gereken bir şey.
Hiç tam tersi.
Hayır, e, yaşlıyken bayağı hani şeker zararlı olabilir yani.
Ya yaşlının o derdi mi var Allah aşkına ya?
Şey olarak çocukken de e, şey gibi oluyor. Yani tövbe estağfurullah. Flash gibi hepsi yardırıyorlar. Hiç hiperaktif çocuk gördün mü?
Evet, şu Evet.
Bakmak zorunda kaldın mı?
Evet, ben. Ha, bakmak mı?
Evet evet. Mesela komşunun çocuğu falan.
Komşunun çocuğuna hiç bakmam ama ben evden çok kaçıyordum çocukken. Ya beni bulamıyorlar.
Nereye gidiyordun ki kaçıp?
Bahçeye şey çocuklar vardır ya böyle, eee Yok ya, ar bayağı arıyorlardı apartman görevlisiyle, komşularla falan.
Onlar görüyorlardır senin camdan.
Birkaç kere oldu o.
Sıkıntı.
Şey çocuklar vardı ya, hadi gidelim, kendi arkadaşlarını da toplar. Şu ağacın yaprakları çok güzel tadı. Toprağın şunun tadına. Ben oydum.
Tadına mı bakıyordun?
<laughs>
Toprak mı yedin?
Hayır, o bir o benim orada bir restoranım vardı ağaçlardan yaptığım kendi kafamda ve o yaprak serve ediyordu.
Ha. Çok güzel.
<chuckles>
Evden de bir şeyler getirebilirdin ama evet. Öyle zevki olmuyor.
Ben ben o o o salak çocuklardandım. O yüzden bana bakılmak zorunda kaldı.
Çok iyi.
İki tane bakıcı kaçırdım, onu hatırlıyorum. Kaçtı. Gerçekten ben artık yapamam.
Senle uğraşmak istemediler. Ne yaptırıyordun ya?
Çünkü annem çalışıyordu. Dur yerimde durmuyordum Boğaç ben.
Evet doğru, hiperaktif öyle zor.
Ve çok riskli şeyler yapıyordum.
Bizim
Bak şuramda dikiş izim vardır. Kafamı çarptım, yardım falan yerimde duram Kış günü mesela beş kilo un almaya gitmiştim bakkala.
var evet. Çok severim. Kıyamam sana.
Eee, zordum, zor.
Bu senin bir kararın mıydı?
Evet, evet. Ben bugün kek yapayım, anneme hediye kek yapacağım mantığı.
Ben gideyim beş kilo un alayım. Kar... Kaç yaşındasın?
Yedi falan.
Yaptın mı?
Yok.
beş kilo un alabildin mi?
Aldım, taşıdım.
Taşıyabildin mi? Helal olsun ya. Vallahi tebrikler.
Ve annem, eee, o zamanki bakıcımı işten çıkarmak zorunda kalmıştı. Sen akşam vakti nasıl bu çocuğu tek başına markete gitmesine çünkü beni yalnız bırakmıştı. Çalışan anne olmak zor.
Zor, kesinlikle zor. Bizim komşumuz vardı hiperaktif, komşu çocuğumuz yani.
Ha.
Biz de çocuk yaşlardaydık ama biraz daha büyüktük. Arkadaşımla bilgisayarda oyun oynuyorduk. Hatta unutmuyorum, Oddworld isimli çok güzel bir oyun vardır, e, hikayeli falan.
Hıı.
Onu oynuyorduk, böyle biraz puzzle gibi bir oyundu. Komşu çocuğu geldi. O da böyle e, falan bizle oyun oynamak istiyor. Dedim ki bak çok önemli bir oyun oynuyoruz. Şimdi bunu üç kişi oynamamız lazım. Sen de işte bizimle beraber oyna falan filan. Tamam falan, o da heyecanlandı klasik ama tabii ki yapmaya çalıştığım şey
Belki onun gözünden de sen komşun hiperaktif. <gasps> Bir oyun oynayacak falan.
<laughs> Hayır, o benim çocuk sesim. Sonra tabii ki asla beraber oynamıyoruz yani ben oynuyorum ve diğer arkadaşım ve komşu çocuğu izliyor.
Ay ne kadar sıkıcı ya. Oyna işte, çocuk da oynasın, ne var?
Ya ama tam oyunun ortasında geldi ve devamlı geliyordu yani. Hani ben onu, onu çok eğledim zamanında.
E gelir çocuk merak ediyordur.
Anladın mı? Çok onunla bir şey yaptım.
A!
Yani her seferinde geliyor. Her seferinde de özel ilgilenemiyorsun. Şimdi tam da arkadaşımla bir plan yapmışım yani. Anladın mı? O oyunu oynayacağız falan. Neyse çocuk da böyle başta tabii o da heyecanlı. Sonra e bence şuradan gidelim falan. Yok yok oradan gidilmiyor falan diye biz böyle ignore'luyoruz falan.
Ben konuştum o abiyle, şimdi kapalılarmış, oradan gidilmiyor.
<laughs> Orası kapalıymış oyunda şimdi falan.
<chuckles>
<laughs> Ondan sonra biz böyle oynadık falan. Bu böyle sıkılmaya, yerinde duramamaya başladı haklı olarak, zaten hiperaktif bir tipte.
Hımm.
Biz oyunda bir yere geçemedik, tamam mı? Neyse dedik sonra devam ederiz. Tam böyle ben save etme şeyi var ya oyunda.
Hımm.
Oyunu kaydedeceğim. Tamam bırakalım burada, kapatalım dedim ben. Kapatalım deyince böyle kalkıp şeye bastı. Bilgisayarın kapanma şeyine.
Vallahi helal olsun ona.
Ve save'imiz gitti.
Sana da cezan oh iyi olmuş.
üç saat boşa gitti.
Oh canıma değsin.
Böyle kaldık biz böyle falan diye bilgisayar kapandı.
Baş kaydetsem de üç saat boşuna gitmiş olacaktı zaten. Onu da geç de.
Hayır ya, çok güzel o ya hatırlamıyorum, olabilir.
Bayramda mı oluyor bu? Ben bayram hikâyesi anlatıyordum ya.
Bilmiyorum, hiperaktivite çocuğa geçti.
Eskiden çok yaşlı evleri geziliyordu ya bayramda. Hâlâ devam ediyor mu o sistem? Ben uzun zaman önce bıraktım valla.
Ya niye devam etmesin ya?
Ay, bu arada çocuklar için travma o. Ben kaç bütün çocukluğum Karadenizli kadınların damarlarını görerek geçti ya.
Bence de.
Ayak ve bacak damarlarını. Kapatmıyor ya, bir pantolon giy.
İnce tenli mi oluyorlar ki? Neden?
İnce tenli çorap giyiyorlar. E, damar çıkıyor yani oradan.
Ha. Çıkıyor tabii, çıkıyor.
Varistir, şeydir ve çocuksun, ko konuşulan konuya zaten bilmiyorsun ve direkt onlara bakıyorsun yani.
Var yani. Evet evet. Bir de o dönem şey de yoktu. Şu an mesela
Ve o naftalin kokusu, yaşlı evi kokusu falan da var ya, bazılarında şey cici kuş oluyordu, onlarla oynuyordum.
evet ya. Aşırı örtü. Her yer örtülü.
Tabii, tabii, tabii.
Örtü toz tutmuyor mu ki ya?
Yıkanıyordur onlar ama toz da tutuyor.
Ha. Ne o zaman? Neyi koruyoruz biz?
Bilmiyorum.
Altındaki toz tutmasın diye üstüne toz tutan ekstra bir layer mı ekliyoruz? Bazı insanlara da böyle yapmak lazım.
Bilmiyorum Erkan, ben örtü kullanmıyorum ya.
Ben misafirliğe gittiğimde mesela şu anda çağda
Bir de bazılarının evinde de böyle çok köşe ve şeyde gizli kamera gibi televizyonu oraya koy
ha şey güvenlik kamerası gibi diyorsun.
Gibi ama televizyon ya, böyle izliyor dizimizi.
Böyle falan. Evet evet. Çok yukarıda televizyon diye bir şey vardı.
Evet.
O şeyden işte.
Ne?
Yani televizyon evinde yokken kimsenin kahvede bilmem ne de televizyon hep yukarıda oluyordu insanlar uzaktan da görsün diye.
Hımm. Hımm.
O yüzden televizyon yukarı konur diye bir şey mi gelişti artık bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Evlerde de yukarıda oluyordu.
Hımm.
Evet doğru, haklısın. Şey var ya çok meşhur, en sevdiğim repliklerden biridir. Friends'te benim evimde televizyon yok diyor biri. Joey de e, kanepeler, mobilyalar nereye doğru bakıyor diye çok güzel bir şey söylemiştir.
<chuckles>
Onun gibi.
Sen pek bayram yaşamamışsın ya.
Yaşadım da ben çok evden çıkarmıyorlardı beni.
Büyüdüğüm büyüdüğüm için sevindiğim nadir konulardan biridir bayram gezmesi zorunluluğu olmaması.
Şu an sana gelinecek yaşlara geliyoruz yavaştan işte.
Bir yavaş gelsinler de pardon.
<chuckles> <chuckles> Eee, ben gidince Tabii, tabii, tabii.
Nereye geliyor? O yaşta, o yaş dediğim Erkan yetmiş üstü yani o yaşlar.
Çok var, evet. Eskiden bu arada salonda şey ağırlama vardı. Misafir ağırlama salonu vardı. Yani televizyon yeri ayrı, evet, oturma odası ayrı oluyordu.
Ha, misafir salonu, bir de oturma odası.
Eee, o yüzden oranın kokularının ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Kristal salonlar. Yok, onlar bayağı naftalin, her şey naftalin, naftalin, naftalin.
Çocukluğumuzda çok naftalini duyduğumuz için mi artık bize kötü geliyor? Yani psikolojik bir kötü bir koku mu bu?
Yok ya, naftalini ilk defa duysa, duyan insan da bu ne ya, şey mi?
Öyle mi diyorsun? Bence çok öyle bir koku değil ya.
Otopsiye mi giriyoruz, bayram ziyareti mi ki?
<chuckles>
<chuckles> Yani. <laughs> Sonraki adım o zaten.
<laughs> Salak. <chuckles>
Çok yemek kokan, tanın, tanıdık olmayan apartmanlar falan. Bunlar bayram şeyi bende, anladın mı?
Kesinlikle. Yu- yuvarlak merdivenli apartmanlar.
İyi ki bitti. Onlar zengin apartmanı. Hmm.
Şöyle, hayır ya, zenginlikle ne alakası var? Çok yeri olmayan apartman.
Öyle gidiyorsa zengin.
Hayır, böyle değil de şöyle çıkılan, hepsi istisnasız o şekildeydi ya o dönemki evlerin.
Ben Ankara'da, Ankara evlerini biliyorum.
Ziyarete gidilen.
Daha farklı mimarisi.
Evet, neyse bizim öyleydi. Orada mesela en büyük keyfim ona bakmaktı. Böyle illüzyon oluyordu ya yukarıdan.
Hmm.
Mesela en üstten böyle ona bakıyordum.
Ama onlar geniş apartman işte. Onlar birazcık daha maddi yüksek apartmanlar Erkan.
Değil ya.
Öyle öyle.
Allah Allah.
Evet.
Peki. Kabak tatlısı. Ondan çok midem bulanmıştı, onu hatırlıyorum. Galiba bayramda öyle bir şey var.
Yok.
Ne?
Bayramda öyle tatlı.
Yok mu böyle misafir, hani gezi, e, akraba ziyaretinde?
Yani, yani baklava falan sen götürürsün zaten. O servis edilir. Gelen neyse.
Yok işte biz mesela e, bütün büyükleri geziyorduk öyle.
Evde yapmışsa verir onu tabii.
Hayır ama üçünde de vardı. İşte oyunu anlamadım ben. Gittik balkabağı tatlısı. Hiç de sevmem. Yedim tabii ayıp olmasın diye.
Ya onu seven nasıl seviyor ya bak.
Bilmiyorum, bence de. Sonra başka bir akrabamıza gittik. Orada da kabak tatlısı. O da ayıp olmasın diye biraz aldım falan. Üçüncüde de artık aynı şey oldu.
Hı.
Ben onu şöyle kodladım herhalde. Kabak tatlısı yapılıyor bu bayramda. Ve artık üçüncüde midem o kadar bulanmıştı ki nefret ettim hayat boyu.
Yok onu.
Zaten sevmezdim. Bir daha da yemedim yani.
Evet.
En son on iki yaşında falan yemişimdir.
Kabak tatlısı bayramda hiç ikramını duymadım açıkçası.
Ben de duymadım. Genel olarak ikram edilmemesi gereken bir tatlı olduğunu düşelim.
Bazı işte şey ikram edilir genelde bu. Madlen çikolata.
Hmm.
Eskiden hala var mı bilmiyorum, çiçek şeklindeydi böyle. Ve şekli çok güzeldi o çikolataların ama tadı da bir o kadar kötüydü.
Hmm. Sen hayatın boyunca bu anı mı bekliyordun ya?
Ben hayatım, ben çok bayram evine götürürüm.
İnanılmaz açıldın ya. Bayram deyince başladın konuşmaya ya.
<chuckles>
İnanılmaz bir şey.
Boğaç benim bir yaşından herhalde on üç yaşına kadar, sonrasında çünkü şeyi çektim. Eh yeter ya, gelmeyeceğim artık ergen şeyine girdim. Sonra başladılar gel yabani olma şeyleri. Çok anım var bayram evleriyle alakalı.
Çok iyi. Senin son şey sosyallikler orada demek ki. Zorunlu sosyalliklere.
Evet, evet, evet.
Çok iyi. Ondan sonra direkt tercih etmedin sosyalliği.
Yok. Ya bir de yorum yapıyor ya yaşlılar çok fazla. Her şeye yorum yapıyorlar.
Çok onların fikrine ihtiyacımız var gibi bir davranış içerisine giriliyor.
Ya Eee, evet yani e, e bir sus be, sen kimsin yani?
Şey yeni ama bak şey yeni bir hani ne böyle artık çocuk yetiştirirken de şey diyorlar ya, yani ölmemesi dışında da sorumluluklarımız var falan diye yeni bir bilgi ya bu.
Evet.
Eskiden öyleydi çünkü yaşıyorsa okuyorsa tamam falan gibi.
Evet.
Ee, şimdi böyle e, psikolojisi de önemli. Yok canım falan hani böyle bir direniş var.
Hımm.
Şu anda o dönemin olmayan bir kuralı.
Allah'ım el öpme ya. Ben ne kadar çirkin eller öptüm Boğaç ya.
Of çok kötüydü gerçi. Onda naftalin kokardı ya da gül suyu ya da ben Ispartalıyım diye mi gül suyu kokuyordu?
Eee Bilmiyorum.
Bütün eller gül suyu kokar. Yaşlı eller.
Bilmiyorum. Çok, çok kötü.
Sıkıntı. Neyse.
İyi ki kapatmışım o kültürü ben kendi içimde yani.
Ya bu saat, bu saatten sonra gidip el öpme zaten.
Ya bir de bak kadın kısmı bacak ve damar, erkek yaşlı erkeklerin de çok bacaklarına oturup oturmak gibi bir huyları var mesela. Ben yaşlı evlerinde onu çok gördüm, bayram evlerinde.
Sıkıntı. Pantolonlar biraz dar.
Dar, yani art darlaşmış.
Tövbe estağfurullah. Evet. Şeyden bahsetmek istiyorum.
<chuckles>
Ben bir şey diyordum. Tam konu değişti. Ee, ha.
Pardon, benim çok diyecek lafım varmış Boğaç.
Şey şey şu anda yaşlıların yani bizim dönemimizde e, gittiğimiz ziyaretlerde şöyle bir şey vardı. Hani fikir belirtme ihtiyacı ve hayata yön verme.
Hâlâ var.
Şu anda yavaş yavaş şey ben bir şey sorayım ondan sonra konuşalım gibi.
Yeni bir tür gelişti ama.
Yeni geliyor bu.
Yeni tür, benim zamanımda yoktu bu tür bir yaşlı. Ben de sizdenim çocuklar. Çok kırmızı saçlı yaşlılar.
<chuckles> Deli dolu.
Yani o ateş rengini öyle bir boya yok artık.
Çok severim ben.
Yani böyle menopozun sıcaklığıyla falan mı?
<chuckles>
Ne oluyor yani? O onlar yeni geldi mesela.
<laughs> Ay, çok iyi.
Kim bilir biz de kimlerin yaşlısı olacağız.
Tabii tabii düşün. Ya ben şöyle bir yaşlı mesela henüz görmedik. Gamer yaşlı. Hani bir iki FIFA oynayan falan şu an görüyoruz.
Göreceğiz herhâlde.
Hani babam FIFA oynuyor ya da işte dedem FIFA oynuyor diye Twitter'da.
Hımm. Hımm.
Ama mesela ben e, Twitch'te e, yayın bakarken işte Hearts of Iron dört oynayan yaşlı var. O yani oyun ikinci Dünya Savaşı'nda geçiyor.
Yazık ya. Diyorum ben de üzülüyorum.
Neredeyse görecek yani.
Ay yetişmiş, evet.
Evet yani bir de oyununu oynuyor şimdi falan. Tövbe estağfurullah.
E, sen de FIFA'nın şeyini oynuyorsun aynı dönemine.
Ne demek o?
FIFA, eee, dediğin şey ne? iki bin yirmi beşi falan. Sen de iki bin yirmi beşte yaşıyorsun. Nasıl anlamazsın?
Anlamadım ya.
O kendi dönemini oynuyor.
FIFA ne futbol oyunu?
Sen de kendi döneminden bir oyun oynuyorsun.
Evet de ben geçmiş futbol oyununu oynamıyorum.
Oynayabilirsin. Oynayan var. İki doksan altı FIFA oynayan.
Tabii var. Var var ama spor oyunları çok iyi gitmiyor bu aralar, öyle bir sıkıntımız var.
Hımm. Aynen, çok merak ettiğim bir konu.
<chuckles>
<laughs> Çok bayramla ilgili konuşasım varmış.
Evet. Yani bayram dedik, böyle bir performans yok.
<chuckles>
Hayatımda seni bu kadar konuşkan görmedim.
<chuckles>
Neler çektirmişler sana ya. Kıyamam ben sana.
Bir şey de yapmadılar. Sadece var oldular.
Yeterli çoğu zaman maalesef. İnsan üzerinde baskı yaratmak için.
Ya, bayramda büyüklerin eli öpülür. Tek iyi yanı bahşişti. Bahşiş değil de ne onu? Harçlık harçlık. <chuckles>
Harçlık, bahşiş. <laughs> Yüzde yirmi tip atıyor böyle.
Ver.
Buyurun.
Bayramın kutlu olsun. Bir de şunlar var bak.
Ee,
Böyle öpenler var. Ben bunlardan değilim ben.
O ne, Covid şeyi mi, öpüşü mü acaba?
Yo, böyle bir öpüş vardır.
O ne ya? Hani ben saygı duyuyorum ya ben.
Ya Boğaç sen Türkiye'de büyümedin mi?
Ben hiç evden çıkmamışım ya.
Ne yapıyorsun ya? Ataköy böyle bir yer mi ya?
Ben gerçekten biraz asosyaldim ya. Pek odadan çıkmıyordum yani.
E biz de çıkmıyorduk, zorla götürüyorlardı yani.
Çok zorla da götürmediler beni demek ki.
Hı.
Nasıl dertler açıyorsam başlarına.
Allah Allah.
Aynen. Ee, ben bilgisayarda ben. O, aynen öyle büyüdüm.
İyi.
Evet sevgili arkadaşlar, Aşırı Rahat'ın bu bölümünün sonuna geldik.
Kapat.
Çok teşekkürler. Siz de bayramda yaşadığınız enteresan anılar varsa yorumlara bekliyoruz. Daha önceki bölümlerde görmüşsünüzdür. Artık birkaç bölümde bir sizin yorumlarınızı okuduğumuz özel bölümler yapıyoruz.
Ha.
O yüzden yorumlarınızı bekliyoruz. Like atmayı unutmayın. Paribu Cineverse'e abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
İyi bayramlar, bayramdaysak eğer.
Kendinize iyi bakın. Evet. Değilsek de geçmiş, iyi geçmiş.
Deli her gün diyor.
<laughs> Görüşürüz.